Aykünmüü.
İyiymiş la araba.
Hem de BMW'ymiş la.
Ne yanlı gençler?
Yakacık abi.
Atlayın da yakacağa doğru yakalım. Aykünüz mü?
Cam kenarına ben oturacağım ha.
Lan zaten her yer cam kenarı mal.
Gönlüm boş ver oya. Adres bura Cattar Petrol Aykünmüü.
Keser döner sap döner, bir günde paran biter. Çok güvendiğin sarı kız elbet sana yan çizer. Keser döner sap döner. Bir